Binance'ın kurucusu Changpeng Zhao'nun İlham Olabilecek Zaman Yönetimi Anlayışı. 2017'de kurulan ve 6 yılda dünyanın en büyük kripto para alım satım platformu olan Binance'ın CEO'su Changpeng Zhao'nun zaman yönetimi anlayışı ufkunuzu iki katına çıkarabilir veya lanet ettirebilir. Zaman yönetiminin çoğunlukla hayır demekle ilgili olduğuna inanıyorum. Yapmadıkların yaptıklarından daha önemlidir. Tanışma toplantıları, tanışma, yaratıcılık, keşfetme toplantıları vesaire yapmıyorum. Bunlar çok zaman alır ve genellikle çok verimsizdir. Kaba olma noktasına kadar acımasızca hayır diyorum. Kabalık olabilir ama bana zaman kazandırıyor. Kısalığı, özlüğü severim. Başka şeyler için zaman kazandırır. Bir şey özetlenebiliyorsa özetlenmesi gerekir. Toplantılarımın çoğunu şahsi bile olsa 15 dakika veya daha kısa tutuyorum. İhtiyaç olmadıkça toplantılara katılmıyorum. 30 saniyede okuyabileceğim bir özet istiyorum. İş veya kişisel, çevrim içi veya yüz yüze, gevezelik etmem, geyik muhabbeti yapmam. Her zaman benden ne yapmamı istiyorsun diye sorarım. Herhangi bir iş, eylem yoksa muhabbeti sonlandırırım veya görmezden gelirim. Eğlenmek için sohbet etmiyorum. Hem işte hem de kişisel yaşamımda artık konuşmam gerekmeyen sohbet gruplarından çıkıyorum. Tıklamam gereken bir şey daha azalmış olur. Daha az bildirim, daha az pop-up. Çok sosyal biri değilim. Ben bir merkez değilim. Pek çok insanla iletişim halinde değilim. Küçük bir arkadaş grubum var. Grubumda ise birkaç merkez, bağlantı noktası anlamında olduğundan emin oluyorum. İhtiyacım olduğunda insanlara ulaşmak için onlara güveniyorum. Asistan sekreter demiyor da süper hub diyor. Güzelliyor kendince. Az sayıda arkadaşımla sosyalleşiyorum ama muhtemelen çoğu insandan çok daha az. Alışveriş yapmaktan nefret ederim. Çoğu şeyi online olarak toplu satın alırım. Aynı pantolon, gömlek, çoraptan 10'ar tane. Çoğunlukla arama sonuçlarındaki ilk 5 sonuçtan biri veya yapay zekanın önerdiği şeyi alırım. Böylece düşünmek zorunda kalmam. Yemek yapmam. Yetenek sorunu. Menüde gördüğüm ilk 3 şeyden bir tanesini sipariş ediyorum. Siparişi vermek için 10 saniyeden fazla harcamam. Fransız yemekleri yerine hızlı yemekleri tercih ederim. Odamı, masamı veya valizimi düzenlemiyorum. Her zaman dağınık ve karmaşıktır. Biri bana linkini görmedikçe haberleri okumam. O zaman bile sadece 10 saniyede tarıyorum. Ben hızlı bir okuyucuyum. Televizyon izlemiyorum. Eskiden çok film izlerdim ama artık çoğu filmi sıkıcı buluyorum. Belki de çok yaşlıyım. TikTok gibi video içerik üreticilerini takip etmiyorum. Instagram'da bel ağrılarım için egzersiz öneren birkaç hesabı takip ediyorum. Twitter'da biraz zaman geçiyorum ve bazı bloglar yazıyorum. Müzik dinlemiyorum. Restoranlarda veya toplantı mekanlarında yüksek sesli müzikten nefret ederim. Sessiz yerleri severim.
Kitap dinlerim. Duş alırken, dişlerimi fırçalarken ve tabii ki tuvalette, arabadayken, havaalanlarından geçerken ve benzeri her gün yatmadan önce bir saat kadar kitap dinlerim. Bu tek başına kolayca haftada bir kitap eder. Uzun bir uçuşta 2-3 kitap bitirebilirim ve çok uçuyorum. Kitapları çoğu zaman 2.5x hızında dinliyorum. Bir süre sonra alışıyorsun. Kitapları nasıl seçerim? Bazıları arkadaş tavsiyeleridir, bazıları sevdiğim kitaplara dayalı yapay zeka önerileridir. Sevmediğim kitapları o duyguyu alamadığım için bir anda bırakırım. Aldığım kitapların çoğunu bitirmem. Sevdiğim kitapları defalarca dinlerim ve ayrıca okumak için Kindle sürümünü satın alırım. Zaman en sınırlı kaynaktır ve bilgi en güçlü çarpandır. Zamanı başka hiçbir şeyle takas etmeyin.